Merhaba arkadaşlar, ben Şener Öncel. Ege Üniversitesi Tarih mezunuyum. Bugün sizlere K P S S iki bin yirmi iki hakkında bilgiler verip sizi motivasyon edecek konuşmalar yapacağım. Öncelikle iki bin yirmi bir K P S S'ye giren arkadaşlar eğer sonuçları kötü bekliyorlarsa en azından sınavın sonuçlarını bekleyip nerede hata yaptıklarını önce bir baksınlar. Ona göre bir yol haritası izlesinler. Ha-, hata yaptıkları konular hakkında üzerine daha çok düşüp o açıklarını kapatsınlar. Bu sene daha yeni başlayacak olan arkadaşlarımız ise öncelikle sözelci arkadaşlar matematiğe asılsınlar. Sayısalcı arkadaşlar da tarih, coğrafya gibi derslere daha çok ağırlık versinler. Öncelikle bu süreçte ne yapmalısınız? Daha yeni başlayacaksanız matematiğiniz kötüyse matematikten başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü matematiği oturtmak biraz uzun sürüyor. Öncelikle benim hocam kanalından İlyas Güneş Hoca'yı öneririm. Onun videolarını izleyip not alıp daha sonra test kitabından sorular çözebilirsiniz. Yapabildiğiniz konuları yapın, yapamadıklarınızı geçin. En azından on on beş net bile yapsanız bu sizi sınavda çok öne atar. Ee, başka bir diyeceğim konu da Türkçe konusu. Türkçe'de bol bol paragraf çözün. Paragraf gerçekten önemli. Artık sınavlarda sizi zorlayacak bilimsel sorular soruyorlar. Yani soruları uzatıyorlar. Yabancı kelimeler kullanıyorlar. Bunu anlamak için bol bol paragraf çözün. Bunun yanı sıra tarih, coğrafya, vatandaşlık hakkında kısa kısa değinmek istediğim. Tarihe çalış-, çalışırken arkadaşlar öncelikle bir hoca seçin. Benim önereceğim hocalar Selami Yalçın Hoca, Aydın Yüce ve Mehmet Celal Hoca. Ciddi ders dinlemeyi seviyorsanız Mehmet Celal Hoca biraz hareketli anlatıyor. Onun böyle hani gülmek isteyenler, hani daha çok ders çalışırken sıkılanlar dinlesinler. Ama ben ciddi dinlemek istiyorum diyenler Selami Hoca ile Aydın Yüce Hoca'yı dinlesinler. Onlar biraz daha ciddi, sadece böyle bilgiyle sizi buluşturarak bilgi odaklı anlatıyorlar. E, Selami Hoca biraz da nedenle sonucu çok iyi kuruyor. Yani sizin aklınızda mutlaka kalıyor, yer ediyor. Yani olaylar arasında yani bağlantıyı rahat kurabiliyorsunuz. Asla böyle hani şu neydi şu neydi diye kalmıyor havada kelimeler. Bu yüzden Selami Hoca'yı önerebilirim. Ama eğlenceli dinlemek istiyorum ben. Hani ders yaparken çok sıkılıyorum. Beni bunaltıyor yarım saat kırk dakika oturmak diyorsanız Mehmet Celal Hoca'yı bir film izler gibi izleyebilirsiniz. Ee, başka bir diyeceğim konu coğrafyada kesinlikle Engin Eraydın Hoca'yı dinleyip öncelikle bütün ders videolarını dinleyin. Şu an yenisi çekiliyor. iki bin yirmi iki videolar çekiliyor. Onun videolarını dinleyin. Not alın. Video ders notunu edinip oradan da takip edebilirsiniz. Ee, sürekli coğrafyaya baktığınız zaman akılda kalan, bağlantı kurulabilen bir ders. Çok zor bir ders değil.
Ee, benim tavsiyem Engin Eraydın Hoca'yı dinledikten sonra bu süreçte sürekli tekrar edin, test çözün. Bunun yanı sıra sınava yakın da hocalar canlı yayın dersleri yapıyor. Canlı yayın dersinde ise Mehmet Eğit Hoca'yı tavsiye ederim. Mehmet Eğit Hoca sınava yakın canlı dersler yapıyor. O canlı derslerde mesela sınavda çıkabilecek çok zor sorular oluyor. Bu sene iki bin yirmi bir sınavında zor sorular olmuştu. Yani onları söylüyor. Hani gerçekten kıyıda köşede ne varsa size o canlı ders videolarında veriyor ve bu gerçekten sizin işinize yarar. Hani sınavda üç dört soru zor soruyu yap- yakalamanızı sağlar. Bunun dışında vatandaşlık hakkında konuşacağım. Vatandaşlık kesinlikle tek bir hoca önereceğim. Hani başka bir hocayı dinlemenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Tek bir hoca var. Emre Vahap Hoca. Benim hoca, Hoca Web'de kanalında. E, o gerçekten bu işte uzman. Yani onu dinlerseniz dokuzda dokuz kesin yaparsınız. Yani dokuzda dokuz olmasa bile dokuzda sekiz garanti yaparsınız. Yani aklınızda kalıyor. Yani ses tonu olsun, mimikleri olsun. Güncel bilgiler hakkında ise güncel bilgiler biraz şans olsa da bu sene gerçekten güncel bilgiler geldi. Yani elinizde bir güncel bilgiler kitabı olsun, Pegem'in olur, yedi iklimin olur veya Hoca Web'de kanalının olur. Onu ara sıra okuyun, göz gezdirin, haberleri izleyin. Kim, e, ünlülerden kim ölmüş, bu yıl kimler ödül almış, onları takip ederseniz güncel bilgileri yakalama şansınız olur. En azından üç ila beş soru rahatlıkla yakalarsınız. Bir diğer konu ise Ö A B T'si olan arkadaşlar. Ö A B T'si olan arkadaşlar kesinlikle alana ağırlık versin. E, bu süreçte yani alanı asla bırakmasınlar. Hani ben bir ay alana ara vereyim. Kesinlikle böyle bir hata yapmasınlar. Alanı sürekli tekrar etsinler. En azından haftada bir iki de olsa alanı ayırsınlar mutlaka. Yani eğitim bilimleri çalışırken de, genel kültür yetenek çalışırken de alanı bırakmasınlar. Ee, kendi alanımdan önerecek olursam Selami Yalçın, Ö A B T tarih için çok iyi bir hoca. Onu takip edebilirsiniz. E, bu konu hakkında da zaten ayrıyetten ayrıntılı bir video çekeceğim. Ö A B T tarihi, genel kültür tarihi hakkında neler yapmalısınız, nasıl bir yol izlemelisiniz, hani full'e yakın nasıl yaparsınız, bunu hakkında size videolar çekeceğim. Bunun haricinde şimdi asıl mesele şu. Şimdi hocalar bulunur, kitaplar alınır ama bu süreçte asıl savaş psikolojik savaş. Ee, sene başından sene sonuna kadar bir maraton. Bu maratonu tamamlamak için en başından en sonuna istikrarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Eğer siz bir gün çok çalışıp ertesi gün hiç çalışmazsanız bu sizi çok geriye düşürür.
Bir de bu sınava Eylül'de, Ekim'de başlayıp on on beş saat başlayıp sonra Mart ayında, Nisan ayında bu dersten kopanlar var. Bu süreçten kopanlar var. Bu da sizi çok mahveder ve yani zamanınızı yer. Başka hiçbir şey yaramaz. Bu yüzden benim tavsiyem Eylül-Ekim ayında başlayacaksanız beş altı saat aralığında başlayın. Daha sonra kademe kademe gidin. E, çok isterseniz hafta sonu bir gün, pazar gününü kendinize ayırın. Yani bu süreçte kendinize vakit ayırın kesinlikle. Ya özellikle atıyorum sabah kalktınız, sabah sekizde kalktınız, akşam sekiz dokuza kadar çalıştınız. O an bırakın. Çok sevdiğiniz bir olay varsa dizi, film veya başka bir aktiviteniz varsa kitap okumak, spor yapmak, onu yapın. Başka türlü sürekli ders çalışmak da size hiçbir fayda sağlamaz. Bir süre sonra psikolojiniz gider ve sınavda kaygınız aşırı derece artar. Bu yüzden hem ders çalışın hem de sevdiğiniz şeyleri de yapmaya dikkat edin. Bu süreçte dediğim gibi Eylül-Ekim ayında belirli bir kademe ile başlayıp yavaş yavaş arttırın. Özellikle Mart-Nisan ayına geldiğinde sınav çalışmanızı daha çok arttırın. Yani asıl farkı orada atacaksınız. Sona yaklaştıkça insanlar salmaya başlıyor. Siz geriye değil ileri, ileriye gidin. Yani rakiplerinizi ellemeye başlayın. Mesela o ana kadar insanlar atıyorum çok çalışmıştır. O an netleri seksen beş doksan puan alacak düzeydedir. Ama o ay saldığı için puanları yavaş yavaş seksene yetmiş beşe gerilemeye başlar. Sizin puanlarınız atıyorum netleriniz o aya kadar yetmiş sekiz seksen birdir. O ay çalışmaya bir başlarsınız. Sizin netleriniz bu sefer seksen beş puana doksan puana yükselmeye başlar ve aradaki o fark çok rahat kapanır. Bu yüzden hani asla pes etmeyin. Sürekli ders çalışmaya özen gösterin. Yani düzenli bir şekilde her gün en azından aksatmadan, hani atıyorum çok kötü bir gününüz oldu. O gün bile bir iki saat yatmadan bakın en azından. İçiniz rahat eder hem. Ama çok hasta olduğunuz bir gün kesinlikle ders çalışmayın. Hastayken falan kafanıza ne kadar uğraşsanız da o bilgiler girmez. Yani sağlıklı bir şekilde ders çalışamazsınız. Bu süreçte birçok başka farklı etken de olacak. Belki maddi durumunuz iyi olmayacak. Belki aileniz çok baskı yapacak. Hmm, belki daha kötü şeyler olacak. Hastalık, ölüm gibi şeyler yaşayacaksınız. Ya bu süreç gerçekten zor bir süreç. Yani sınavı da hayatınızın odak noktası yapmayın kesinlikle. Yani çok kötü bir şey olduğunda gerçekten hani sınavı diğer seneye bırakabilirsiniz. Ama bazı küçük aksaklıklar, kötü şeyler de olduğunda asla şey yapmayın. Yani orada takılı kalmadan yolunuza devam edin.
E, bu süreçte sizi yapamayacaksınız o diyenler olacak. Atama sayılarına bakıp siz kendi moralinizi bozacaksınız. Bir kişi de atasa ben atanacağım deyin. Ya atanan kişilere bakın. Sizden çok farklı insanlar değiller. Sizden çok zeki insanlar da değiller. Sadece doğru çalıştılar. Doğru yerde ne yapmak gerektiğini bildiler ve onu yaptılar. E bazen de işte hani Allah'ın istemesi diye bir şey var. Belki sizin için hayırlı olan odur. Ve bunu o an geldiğinde zaten Allah size yaşatacaktır. Cüneyt İltüş Hoca'yı bilenler vardır belki. O kendisinin anlattığı bir hikayede, yani söylediği şeye göre hani kendisi arkadaşı atanmış ama atandığı zaman Van'da deprem olmuş ve ölmüş. Annesi keşke atanmasaydı, özelde çalışsaydı diyor. Yani hayatta neyin ne olacağı belli olmaz. Belki atanmanız iyi olur, atanmamanız iyi olur. Hiç belli olmaz. Bu yüzden kendinizi üzmeyin. Kendinizi fazla yüklenmeyin. Bu hayatta en önemli şey kendinizsiniz. Kendinizi sevin. Kendinize saygı gösterin. Kimseye, kimsenin sizi üzmesine, kimsenin sizin hakkınızda yorum yapmasına çok da takılmayın. Herkes kendinden sorulur, sorumludur. Kimse şey demez yani sizi alıp da şuradan şuraya taşımaz ama gelir hakkınızda bir ton şey konuşur. Bu yüzden kimseyi takmayın. Kendi yolunuzda ilerleyin. Evet arkadaşlar, bu videoda size kısaca hani K P S S hakkında bazı bilgiler verdim. Sizi motive etmeye çalıştım. Bu süreçte sizin yanınızda olmaya çalışacağım. Elimden geldiğince bütün dersler hakkında ayrı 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 ayrıntılı bir şekilde eğitim bilimleri olsun, Ö A B T olsun, genel kültür yetenek olsun çeşitli videolar çekeceğim. Ee, bazen belki sıkıldığınız zamanlarda size film, dizi, kitap önerilerinde bulunacağım. Ee, değişik konseptlerle belki gelebilirim. Yani eğlenmek olsun çünkü arada eğlenmeye de ihtiyacınız var. Bu şekilde. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.